Kardeşim.
Hoş geldin kanalımıza.
<laughs> Hoş geldin kanalıma. Kanalda kurduk yani sonunda.
Aynen öyle. Siz de hoş geldiniz hep birlikte. <laughs> Anlat.
Hoş geldiniz.
Niye kurduk biz bu kliniği?
Bilmiyorum. <laughs> Daha çözemedim. Kaç yıl oldu?
Hani para lazım diyordun. <laughs>
Ben para lazım kuralım dedim ama para kazanılmıyormuş klinik kurarak. Onu çözdük en azından kardeşim.
O zaman alım satım yapalım.
Bence de en güzeli.
<laughs> Ritim satım. <laughs>
<laughs>
Nedir bu ritim, fizyoritim?
Sen dedin ki bir hayalimiz olsun, bir çıkış yolumuz olsun dedin. Biz oradan girdik. Dedik ki en iyi bildiğimiz işi yapalım, manuel terapi yapalım. Çok fazla dallanıp budaklanmayalım, doğru bildiğimiz yoldan gidelim dedik. Oradan girdik.
Girdik. Ritim dedik. Ritmi niye dedik onu da anlat.
Şimdi ritim, fizyoterapi kısmının en iyi bildiğimiz kısmı zaten fiziksel kısımdı. Sonra ritime daldık zaten. Ritim terapiyi anlatmak üzere çıktığımız bir kelime aslında ama terapiyi sadece terapi dediğimizde çok basit kalıyor. Bunu ancak ritim diyerek anlatabilirdik. Yani hayatın ritmi. Hayatın ritmini bulmak yolundan anlatabiliriz diye düşündük. Öyle başladık.
Böyle başladık.
Sen kendi ritmini anlat, hayatın. <laughs>
Yani fiziksel ritim dediği kas, iskelet, sinir sisteminin birlikte bir uyum içerisinde çalıştığını, bir ritmi olduğunu, her insanda bu işleyişin aynı olmadığını aslında anlatmaya çalışıyor. Bununla birlikte kişilerin sosyal hayatıyla bu sakatlıklarının birlikte yürütmeleri ya da sağlıklıyken ne bozuluyor ki tekrar sakatlanıyorlar sosyal hayatlarında. O ritmi düzeltmeye amaçladık aslında biz bu kliniği kurarken. Evet. <laughs>
<laughs> İşte tam bu noktada kaldığımız dönemlerimiz var bizim. Yani tedavi yaptığımızda veya işte birlikte bir şeyler oluşturmaya çalıştığımızda, projeler hazırladığımızda tam kaldığımız dönemde hep tekrar bulduğumuz nokta ritme çıkıyor. Yani bu ritim ne aslında bizim günlük hayatta yaşadığımız bir ritim. Yani biz bir ruhumuz var, bir bedenimiz var. Bir de yediklerimiz, içtiklerimiz ve hani ortamda bulunduğumuz yere göre değişen kimyasal girdilerimiz var. Bunların dengesiyle yaşıyoruz aslında. Biz de böyle konuşuyoruz, konuşuyoruz <laughs> kendi aramızda, geliyoruz bir yerde kalıyoruz. Aynı hasta da bunu yaşıyor. Günlük hayatını normal yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. Bir sabah bir kalkıyor, ağrısı var. Sonra doğal olarak sağlığa başvuruyor. Tıbbi görüntülemeler yapılıyor ya da bir doktor muayenesi yapılıyor ve bir organik bir problem bulunuyor. Ancak bu organik problem bizim hep aklımıza takılan konu oydu ya hocam, yani senin de. Organik problem belki 10 yıldır hayatında var. Neden bu sabah hasta?
Bize bunun çözümünü bulmak için yola çıktık. Tabii orada en güzel çözüm Kaan Hoca'da. <laughs> Yani bir sinir sisteminin nörofizyolojik olarak çalışma mekanizması özellikle Kaan Hoca'nın uzmanlığına giren noktadır ve oradan coşkuyu vermeye çalıştık biz aslında hastalarımıza.
Peki ben bir soru sorayım Kaan Bey.
Hı hı.
Pardon Mehmet Bey. Yunus'a. Peki halk arasında mesela bu nasıl bir izlenim var sizin yaptığınız işle ilgili? Yani bu alternatif tıp olarak mı görülüyor? Hani insanlar size güveniyor mu? Hani bir hani hastaneye doktora gitmektense niye sizin kliniğinize gelsinler?
Vallahi halk arasında bazen şöyle şeyler <laughs> duyuyoruz. Ben bunu evde de yaparım diyenler var. Hatta deneyenler var. <laughs> Hastalananlar var. <laughs> Yani sakatlayanlar var tekrar tekrar.
Kendini bir kere daha sakatlayanlar var.
Ayrıca şeyler var yani hani televizyonda biliyorsunuz popüler de oldu bu tarz teknikler ya da uygulamalar. Onlardan görüp tekrar etmek isteyerken hani başkasını sakatlayanlar var. Böyle böyle bir durumda. Yani halk arasında nerede olduğu tam belli değil. Ama halk arasında kesinlikle şöyle bir eksik var. Bizler bu işin profesyonel olarak yapan kişileriyiz ve burada uzmanlık eğitimi alarak yola çıkmış kişileriz. Manuel terapi konusunda 4 yıllık üniversitelerini okumuş, fizik tedavi bölümünden mezun olmuş kişileriz. Ve sonrasında uyguladığımız eğitimler hem yurt içi hem yurt dışı, bizim özellikle eğitimlerimiz yurt dışı kaynaklı. Yurt dışından aldığımız eğitimlerle bunları uygulamaya çalışıyoruz. Halk gözünde bazen bizimkisi masaj gibi gözüküyor.
Evet, maalesef masaj gibi gözüküyor.
Maalesef. Çünkü dokunuyoruz hastaya. Hastaya dokunduğumuz için bu masaj. Her dokunulan hamle masaj gibi gözüktüğünden dolayı öyle bir sıkıntı içerisindeyiz. Ama o kadar basit değil hocam. Yani nörofizyolojik kısmı özellikle karışık olan kısım. Yani çok da detaylı konular bunlar.
Yani dışarıdan masaj gibi gözüküyor ama işin içinde çok ciddi bir bilimsel altyapı yatıyor. Yani o bilimsel altyapının üzerine kurduğumuz kişinin biyolojisi, psikolojisi, sosyal yapısı ve bunun üçünün bir anda harmanlanması ile ortaya çıkmış sakatlıklar ya da iyilik haline hakim olarak aslında biz bir terapi sürecini yönlendiriyoruz. Ve bizim en çok sıkıntı yaşadığımız nokta şu oluyor aslında halk arasındaki yoğun kullanılan tabirlerden. Hasta geliyor, benim bel fıtığım var. Ya içimden geliyor ki söylemek hani ya sen insansın, önce senin şikayetini anlat. Şikayetini sorun ama benim bel fıtığım var. İşte benim sinir sıkışmam var. Yani duyguları olan, sosyalliği olan, geçmişten bu yana kadar travmaları olan, mutlulukları olan, mutsuzlukları olan koca bir insanı, koca bir hayatı iki kelimeye indirip bir tanıya indirgeyip benim bu şikayetim var diye geliyor kişiler.
Aslında hocam şöyle öyle de değil mi? Yani şimdi biz çocukluktan beri hep bastırılarak büyütüyoruz.
Hı hı.
Ve aynı zamanda bize ne söylenirse onu yapmak üzere kurgulanıyoruz. Doğal olarak hasta da bir sağlık çalışanına başvurduğunda ona dediyse fıtığı, senin fıtığın var diye. O ondan sonra şikayetini anlatmak yerine, yani kendini anlatmak yerine tutuyor, hastalığın ismini söylüyor bize. Yani orada bir tıkanıyoruz. Biz burayı hani birlikte çözmek istediğimiz nokta özellikle <clears throat> kişinin ruhsal olarak, psikolojik olarak veya hissettiklerini bizimle net konuşması. Buradaki kliniğin en önemli amacı ne diye hani tanımlayacak olursak, buraya gelen hasta kendini rahatlıkla, isterse bir saat anlatsın, isterse 1,5 saat anlatsın, fark etmez. Süre sınırı olmadan rahatlıkla konuşsun, anlatsın, içini döksün. Biz birlikte bir çözüm yolu bulalım ve bu çözüm yolu sadece fiziksel olmasın amacıyla biz buraya kurduk.
Yani şimdi tutup da psikolojik tedavi yapmıyoruz ha. Yani <laughs> psikolog falan değiliz biz.
<laughs> Psikolog değiliz. Yok, öyle bir şey yok.
Biz de ağrı tedavisi yapıyoruz. <laughs> Yani psikolojin bozukken ağrıyı çok hissedersin, ağrıyı az hissedersin. Onlara biraz müdahil oluyoruz. Tutup da hani sen kız arkadaşından mı ayrıldın, gel bakayım oturalım diye bir şey yapmıyoruz.
O yüzden fıtığın yok yani. Hani <laughs> psikolojik olarak bir fıtık oluşturamazsın zaten. Ama var olan bir fıtık senin psikolojik olarak rahatsız edebilir. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz aslında, bizim genel karşılaştığımız nokta, hastanın bel fıtığı var, yürürken aksamalar yaşıyor veya çapraz duruyor, böyle kendi tabiriyle söylüyorum. Ve sonra hastanın kafasında şöyle bir şey canlanıyor. Ben artık böyle yaşayacağım hayatı. Yok, öyle bir şey yok. Biz buradaki duygusal durumun sana oturmasına engel olmaya çalışıyoruz. Aslında böyle olmayacağını yaparak, göstererek, anlatarak sana bu psikolojik olarak nasıl etki yaratacağını engel olmaya çalışıyoruz. Yoksa hiç işimiz yok psikolojiyle. Biz önce kendi psikolojimizi düzeltelim.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Sonra gerisi kolay.
Bu yola beraber çıktık.
Evet, artık
Sonrasında aramıza bazı ekip arkadaşlarımız katıldı.
çoğalmamız lazım hocam, böyle olmaz.
<laughs> Baktık çoğalmamız lazım.
<laughs> Çoğalmamız lazım.
<laughs> Tektik.
Ekip arkadaşı eklememiz gerekiyor tabii ki.
Baktık hasta çoğalıyor, yetişemiyoruz. Diyelim ellerimizi arttıralım. Bunu mekanik olarak, biyolojik olarak yapamadık.
Psikolojik olarak hiç yapamadık.
<laughs> Psikolojik olarak da hiç yapamadık.
<laughs> Sonra bize psikolojik olarak destek olacak en önemli insanı yanımıza çağırmak istedik. Yani biz Kaan Hoca'yla 2013 yılından beri bir aradayız. Ve yine bizimle bir arada olan insanlarla yola çıkalım dedik. Bize psikolojik olarak en iyi gelecek insan kimdi hocam?
<laughs> Birbirimizdik.
<laughs> Birbirimizdik.